Geçtik mi acaba?
Yok, ben bakıyorum sağa.
Şu adama soralım mı?
Pardon. Mercan Toptan Gıda nerede biliyor musunuz? Bu yol üzerindeymiş.
İleride 500 metre sağda.
Tamam, teşekkürler. Bu ne ya? Herkes 500 metre ileride diyor. Neyse, en azından doğru yoldayız.
Kalbim deli gibi çarpıyor.
Orada olmaları çok küçük bir ihtimal. En azından nerede olduklarını öğrenebileceğiz.
İnşallah. Hikayesini anlattığında bir sürü boşluk dolmuştu kafamda. Niye beni korkularla büyüttüğünü anlamıştım. Kendi korkularıymış meğer, kendi çaresizliğiymiş. İlk kez gerçek mukaddesi gördüm ama yaptı yine yapacağını.
Sen gel bir istersen.
Hayır, ben de geleceğim.
Kolay gelsin. Biz Salih Mercanlı'ya bakmıştık da burada mı kendisi?
Salih abi az önce dışarı çıktı.
Peki ne zaman gelir?
Vallahi bilmiyorum.
Bekleyelim.
Bence hiç beklemeyin, bugün gelmez.
Hadi ya, hay Allah.
Ben yardımcı olayım, ne vardı?
Yok, bizim kendisiyle konuşmamız lazım.
Bugün buraya bir yanımda çocuk geldi mi?
Tamam. Yani Salih Bey'in misafiri.
Vallahi bilmiyorum. Heh, Ali, bir baksana evladım.
Buyurun.
Beyefendilere bir yardımcı olsana.
Ya biz Salih Bey'e bakmıştık da o da dışarıdaymış.
Evet, akşamüstü gelecek.
Salih Bey'in yanında misafirleri var mıydı? Bir bayanla bir çocuk.
Evet, birlikte çıktılar.
Peki nereye gittiler?
Ben nereden bileyim abi nereye gittiklerini? Hemşerisiydi herhalde Ildır'da. Onları bir yere bırakacaktı herhalde. Yengenin elinde bavul vardı.
Cebinden arasa.
Numarası kaç?
Ben nereden bileyim numarasını? Sen kendi numaranı şuraya yaz. Gelince ben seni aratırım.
Lan oğlum soğuttun çayları.
İsmimi, numaramı yazdım. Gelince mutlaka arasın beni.
Söylerim. Remzi amca hoş geldin. Bak babası da geldi. İsterseniz onunla konuşabilirsiniz.
Bunları Salih'in evine yolla. Yeni dünya. Çocuklar seviyorlar diye aldım.
Torunlara var da bize yok mu Remzi amca?
Gel sen de al. Buyurun siz de alır mısınız?
Yok sağ olun.
Salih abi arıyorlar.
Konu neydi? Eğer alacak verecek meselesi ise ben size yardımcı olayım.
Yok, onunla biz başka bir konuda konuşacaktık da. İsmim, numaram orada yazıyor. Gelince mutlaka arasın bizi. Hadi gidelim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Kim bunlar?
Sabah gelen hanımın akrabaları herhalde. Önce Salih abiye sordular. Sonra yanında çocuk var mı dediler.
Allah Allah. Sen şu Salih'i bir arayıver.
Tamam.
Allah kahretsin, karıştırdıkça altından başka bir şey çıkıyor. Adam evliymiş, 2 tane çocuğu varmış, delirmiş bu kadın.
Hadi bin.
Ne olacak şimdi, işler daha da karıştı.
Bilmiyorum. Bin.
Ulaşılamıyor.
Fatmagül toparlan artık. Hadi gidelim. Abin daha fazla merakta bırakmayalım ha. Bizi bekliyor.
Ne diyeceğim ona? Nasıl anlatacağım?
Ağlama. Ağlama ne olur.
Nasıl söyleyeceğim o adamla gittiğini?
Şimdilik bir şey söylemeyelim. İzlerini bulamadık deriz. Onları bulana kadar da bir şekilde böyle idare edeceğiz.
Bulsak ne olacak ki?
En azından ne yapmaya çalıştıklarını öğreniriz.
Ne yapmaya çalıştığı belli değil mi? Her şey ortada. Kararlarını vermişler işte. İkisi de evli. Böyle bir şey cesaret edebildiklerine göre gözlerini karartmışlar demektir. Bizim bir sözümüzle mi dönecekler yollarından? Zaten dönseler ne olacak?
Ben asıl Murat'ı merak ediyorum.
Söylemiş midir ona?
Bilmem.
Söyleyince ne olacak peki? Mahvolacak çocuk.
Fatmagül hadi toparlan. Abin seni böyle görmesin. Hadi.
Tamam.